Efsane. Tuzun Fısıltısı. Vaktiyle Anadolu'nun taş evlerle dolu bir köyünde Hatice Ana adında yaşlı bir kadın yaşarmış. Hatice Ana'nın evinden her daim mis gibi ekmek, tütsü ve sabır kokusu yayılırmış. O herkesin derdine koşar, nazarı değen çocuklara elini sürer, kırılan gönülleri onarıverirmiş. Bir gün köye başka diyarlardan bir misafir gelmiş. Güzelliği dillere destan, bakışı keskin ama içinden ne geçtiği belli olmayan bir kadın. O geldiğinden beri köyde gariplikler baş göstermiş. Kuzular doğmadan ölmüş, ekmekler kabarmamış, çocuklar uykusunda sayıklamaya başlamış. Köylüler çareyi Hatice Ana'ya sormakta bulmuş. O ise derin bir sessizlikle küçük bir bez torba çıkarıp yere diz çökmüş. İçinden bir avuç tuz alıp evin dört köşesine serpiştirmiş, kapının eşiğine bir çember çizmiş. "Tuz hem toprağın gözyaşıdır, hem göz değmiş gönlün ilacıdır," demiş. "Gözle gelen tuzla gider." Ertesi sabah misafir kadın çoktan gitmiş, arkasında tek bir iz kalmamış. Bastığı yerde sönük bir iz ve kapı önünde erimeyen bir tuz çemberi. O günden sonra köyde bir gelenek başlamış. Her misafirden sonra evin eşiklerine tuz serpilirmiş. Ne olur ne olmaz derlermiş. Çünkü herkes bilir ki bazı nazarlar dile gelmez ama tuz onları duyar.